Seninle gece görüşelim mi?
Niye gece gündüz görüşelim?
Hayır hayır gece.
E benim motto da gece silah sabah bıçak falan, anladın mı?
Yok gece muz. Hallederiz.
Yok, sevmem.
Gece buz sabah buz.
<laughs>
Olmaz.
Bizde de öyle. Sabah buz, gece muz. Tamam. Görüşürüz bebeğim.
Ara beni bebeğim.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Güle güle kral.
Kim lan?
Ben Onur Fan Club'ın yeni üyesiyim.
Bu benim fan club yeni üyesi Onat.
Yeni katıldım.
Bizim çocuklardan.
Ha. Fazla bir tarikatsınız amına koyayım. Dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz. Dur bakayım şu çocuklardaki kimmiş, çok merak ettim. <laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Ansızın takardım arkandan kuçum.
Konnichiwa falan diyor.
Ne?
Konnichiwa.
Ana konnichiwa.
Ne?
E konnichiwa seni bana hatırlıyor. Ama
Ha?
Mor çocuklarıyla fazla muhatap olma.
eh,
Ne haber?
eğer sana ne yapıyor?
İyi, ne yapayım, nasıl gidiyor?
E bana güzel gidiyor ya.
Onur de.
Anne?
Onat de.
Anne?
Oha.
Allah Allah, bu aynı söylüyor ya.
Oha çok iyi ya.
Çok iyi. Okan de.
Ama okey.
Ha.
Ha, o şey değişiyor. Orkun ne?
Aka, araka, araka, araka.
Orako.
Oreko.
Arako, arako, tamam,
Orako.
Şey.
tamam.
Orospu çocuğu Orkun. <laughs>
Otobüs çocuğu orako.
Aynen aynen öyle.
E bizi sevgili oluyor.
Dedin ya sevgili diye.
E bana haberi yok.
Nasıl haberin yok? O gün konuştuk ya, sen dedin herkese söyleyeceğim sevgili sevgili sevgili.
Sevgilisiniz ya.
E bizi sevgili.
Ha sevgili.
Tamam, sevgili ne oluyor?
Şey anlaşan insanlar yani.
Tamam, o zaman seni beni sevgili onu hiç problemi yok.
Ah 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 aynen öyle. Uf, çıtırlara bak lan.
Oğlum çok güzel lan.
E onu gitti.
Şefim.
O kim ya? Aa.
Selamünaleyküm. Lan. Oyuncu mu bu? Yok oyuncu değil ki amık. Ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak. Yavaş yavaş. Şu orospu çocuğuna bakıyor ya.
Şu.
Tipe bak amına koyayım.
O otobüs çocuğu.
Ona git orospu çocuğu desene ona bir.
Tamam. Adamı sana bir şey diyecek bana. Adam mı? Adam mı?
Adam değil sanırım.
Otobüs çocuğu.
<laughs>
E bana diyor onu bakmıyor bu.
Tamam tamam. Demek ki alınmıyor, gel.
Aha.
Tamam.
Ne yapayım? Umursayıp ne yapayım size amına?
<laughs>
Annen nerede Onur?
Ne?
Annem senin bakıcılığını yapıyordu en son. Onun orospu çocuğu.
Beni başkalarıyla karıştırma. Sikerim o tenini senin.
Hadi siksene orospu çocuğu. Hayırdır amına koyayım. Unicorn'un anneni patır patır sikeceğim şimdi gidip.
Aa, avokado diyor seviyor.
Sıra sende. Geçen o kankininkini siktim, şimdi senin anneni sikeceğim. Annen bağıracak böyle. Dur be amına koyayım vurma. Diyeceğim yat. Amına koyduğumun karısı.
Sus orospu çocuğu sus.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyi canım, sen de?
İyi bebeğim, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, ne olsun, iş güç işte.
Bulaşan falan varsa söyle, hallederiz aşkım.
Abi seni öldürdüler diyordu, ölmedin mi sen?
Oho, dolu.
Ne?
Ona benzi sevgili.
Sevgili.
Tamam.
Ya, tanışın işte, ikiniz de sevgilimsiniz.
Tamam.
Bir tane orospu çocuğunu gördüm de.
Otobu çocukları.
Oo beyefendi nasılsınız ya?
Vay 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 vay.
Ay ay vay.
Ne yapıyorsun lan?
Onurcuğum, İyidir canım, sen ne yapıyorsun ya?
Kerata. İyi, görüşelim seninle bir ara.
Ha, görüşelim ya.
Özledim seninle görüşmeyi.
Vallahi ben de özledim ya.
Oo, özledik özledik.
Onurcuğum bu arada çok teşekkür ederim sana ya.
Ne için?
Oğlum sayende rütbe atladım lan.
Ya koçum, unutma onları. Aşkım görüşürüz. Gidiyorum, kendine iyi bak bebeğim.
Görüşürüz canım.
Aşkım sen de kendine iyi bak.
Anne, anne,
Öptüm hepinizi.
Görüşürüz abi.
Aldatıyor musun lan beni?
Vay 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 erkeğin orospusunu ilk defa görüyorum.
Bir dakika, kaç tane sevgilim oldu benim? 1, 2, 3, 4. Kendinize iyi bakın.
Aldatıyor musun beni?
İyi maşallah, hey.
Senin yok ne aldatması ya?
Biz senin böyle gidişini mi izleyeceğiz?
Ya canım bir tek şunun annesiyle aldattım sizi.
Efendim abi? İyiyim, ayağım kırıldı.
Erkeğin orospusu, görüşürüz.
Sen tekme attın az abla.
Dur bir emine koyayım, sikme beni sikme beni.
Of gacılara bak.
Gacılar benim sevgililer oğlum.
Ay geldi yine orospu çocuğu buldu beni ya.
Gel buraya gel, buraya gel.
Dur, uzak.
Amına koyayım çık hayatımdan orospu evladı.
Sen bir gelsene. Gel
Ben mi?
Oğlum nereye gidiyorsun?
ortaya.
Gel.
Aynen.
Geleyim canım.
Maşallah.
Siz de benim gibi olun, benim gibi takılın. Bir ne oldu lan? Bakıyorsun oradan.
Çocuğu da alın ortanıza, yazık ya.
Yok yok.
Mario diye bir şey var, hiç duydunuz mu?
Oyun olan Mario mu?
Evet.
İstiyorsanız halledebiliriz diyorum. Hani bu işler benden sorulur diyorum.
Melis telaffuz et.
Ne?
Sümeyye sen de.
Mario diyorum, Mario, Mario. İster misiniz?
Sümeyye diyor.
Ben isterim diyorum ben de.
Tamam.
Aha.
Onur var ya, azmış tavşan gibi sikişir yeminle.
Araba sizin mi?
Oğlum salyanı sil lan.
Annenden mi biliyorsun? <laughs>
Siktir git orospu çocuğu, bir şey yapacağım, gülmekten yapamıyorum, git başımdan.
İstiyorsunuz?
6.
Vay besin ama.
10 tane falan getirebilir misin?
Size bir tane vereyim bir için.
Allah!
Bir tane kaç kişi de oynayacağız?
Bir için tadına bakın. 5000'den satarım.
Nasıl koparttı amına koyayım ya.
Ne bileyim ama.
Ya da 6000 diyelim yani.
Estra oradan 5 lira.
6000 de olabilir, bilmiyorum.
Oğlum o kemik mi lan?
4'e inemem.
Parmak atayım mı lan?
O köpeği arayan adam ne oldu?
4 artı 1 Sümeyye.
Ne bileyim ya vurduk.
Yok yok, benim amla bir işim yok. Gerçekten öyle şeylerle işim yok. Pipimi kestiler de.
Pipini mi kestiler?
Evet. Hani şey duruyor da böyle törpülediler yani. Neyse sana sonra gösteririm ben ya.
Baş hariç 30 santimdi, artık sadece 30 santim.
Merak ettim vallahi
Ağzını bozma. Kötü muhabbetleri fazla dalma.
Dünya hayret bacımsın.
Tamam.
Ne yaptın ya?
Abi ziyan oldu.
Ha.
Atla kız.
Beni bilemiyor. Beni kucak.
Ne kucağı mucağı bin.
Kucak mı?
Gerçek binilmiyor.
Aa tamam, pardon.
Yapma yapma. Yapma öyle abi.
Ananı sikeyim.
Hadi başka kucak al.
Abi bagaja koysana ya.
Evet.
Bagaja koyuyor.
Ananı sikeyim.
Abi yapma yapma.
Dur.
Beni hemen o pijama değişsin.
Tabii.
Orası çocuğu kafayı getir.
Ananı sikeyim ya, sen git üzerini değiştir ya.
Oğlum gidin götürün hastaneye, bırakma burada.
Buraya kimi koydu?
Aa bak şeye saldırıyor.
Aynen.
Oo, durum çok fena.
Bölüm atlayacak birazdan.
Bu çok fena çok.
Bakın bana kötü davranamıyor.
Konnichiwa.
Bakın bana var ya.
Kovala onu. Kovala onu, kovala.
Yeşil borunun içinden geç.
Konnichiwa. Duyuyor musun?
Aa,
Su anahtarıyla kafasını vur.
Oo bu çok kötü.
Aynen.
Ben bunu götürüyorum arkadaşlar.
Hayır götürme, hastane olmaz, hastane olmaz. Hastane olmaz, hastane olmaz, dur.
Hastaneye götürüyorsun ya.
Nasıl hastane olmaz oğlum?
Hastane yok, hastane yok.
Olmaz hastane olmaz.
Olmaz, hastanelik bir şey yok, hastane olmaz.
Bırak bırak, hastane yok.
Arkadaşlar kız kendine değil.
Hayır asla.
Hayır, hastane olmaz, ben bakarım tamam, sevgilime ben yardım ederim.
beni kafa dönüyor,
Tamam ya.
Oğlum kız kafa dönüyor dönüyor diyor, cevap vermiyor.
dönüyor, dönüyor.
Tamam
Tepki yok.
Tamam alkol abi,
tamam ben yardımcı
Dönüyor.
alkol alkol.
olurum, alkol alkol ya, ben odasına götürürüm.
Bir şey yok ya.
Sevgilimi bıraksana ya.
Ya.
Ayıltın oğlum, 5 dakika veriyorum haydi.
Tamam bırak.
Beni kafa
Anı.
Aa,
Yavaş.
dönüyor, dönüyor.
ulan şerefsiz herif.
Yavaş.
Beni kafa dönüyor.
Dönüyor mu ya gerçekten? Nasıl? Güzel mi kafası?
Seni bana ne yaptı ya? <laughs> Biliyor, böyle garip bir şey oluyor. Böyle dönüyor.
Aa, aynen aynen.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu kafa açar bak, ben sana söyleyeyim.
Bu iptal. Bu harbi. <laughs>
Seni bana ne yapıyor?
Biraz sessiz ol. Tamam mı? Önce bir anlaşalım.
Tamam bana sessiz sessiz oluyor.
Sakin. Aynen. Sakin ol.
Bana hiç
Sakin ol.
Abi.
konuşmuyor. Bana sakin.
Sakin ol. Ananı sikeyim.
Oh no.
Sakin ol. Bağırma. Bağıracak gibisin.
Bak çöpe atacak seni, sus.
Sus artık ya.
Bak vallahi çöpe atarım seni. Oh.
Aa,
Aa! Allah belanı vermesin.
Lan nereden çıkıyorlar ya?
Orospu çocuğu. Bunlara nasıl denk gelebiliyorsun?
Siz yavaş ya.
Oğlum çok korktum.
Ulan ara yoldan geçen polis mi olur amına koyayım?
Onat götünü sikerim. Düzgün sür arabayı.
Nereye gideyim abi?
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Amına koyayım. Orkun 1 S2 ya.
Niye tenhaya tenhaya gidiyorsun amına koyayım? Düz sürsene. Polisten kaçırıyoruz kızı.
tena tena gidiyor.
Ha.
Polise giderse hastaneye götürürler kız oğlum.
Oo evet.
Kıza soymayacağız yani kızı. Normalde biz böyle arada hırsızlık yaparız canım. Hani ben sana yaramam, anlatabiliyor muyum? Ben serseri bir çocuğum.
Beni kalbi çalıyor.
Aynen aynen. Kalbini çaldım değil mi?
<laughs> Seni var ya çok fena ya.
Teşekkür ederim.
Çok fena. Onu.
<laughs> Ho ho.
Kıvır kafa.
Ne?
Kıvırı kafa onu.
Ne kafa?
Kıvıracak kıvırı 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 kıvırı.
Yarrak dedi sandım ya bir an.
Yarak kafa sandım amına koyayım, aklım gitti.
Yara ne olur yarara kafa yarara
Ben de öyle anladım ya.
Ne?
kafa.
Ha?
Aa şu orospu çocuğu sanırım.
Nasılsın Onurcuğum?
Ha.
<laughs> Sen bir gel bakayım. Gel gel sen gel.
<laughs> Yok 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 yok.
Gel benimle.
Set tişört alan mı?
Yok.
Ha, kilitle kapıyı.
Sanırım bir rehinemiz oldu.
Hayda.
Kilitledin mi kapıyı?
Ne oldu?
Bu saatten sonra benim burada sıkıntılarım olduğunda sen de bana yardımcı olacaksın, tamam mı?
Aslanım sen hayırdır?
Tamam mı?
Neyle kanıtlayacaksın benim iş yaptığımı sen?
Bak, ben kanıtlarım, sen rahat ol.
Neyle kanıtlayacaksın yarram?
Ya sadece bu kuşkuyu hastaneye salsam o bile yeter bence. Seni biri takip eder belki.
Bugüne kadar 5 tane soruşturma atlattım Onur'um.
Bilmiyorum, belki de Onur'dan kurtulamazsın. Takip ederim seni sürekli.
Et amına koyayım.
Kanıtlarım bak. Emin misin?
Onur.
Kanıtlarım söylüyorum. Bundan sonra bana telefonunu ver.